Yüzünüzü yalnızca O'na dönün ve yalnızca O'na sığının. Ne istiyorsanız Ondan isteyin. Diğerleri aciz. Her şeye kadir olan O'dur. Başkaları kalplerinizi, sırlarınızı bilmez. Ama her şeyinizden haberdar olan O'dur. Yardım istiyorsanız O size yardım eder. Korunma istiyorsanız O sizi korur. Eğer nimet istiyorsanız yerin ve göğün hazineleri Onda. Eğer nasihat istiyorsanız size nasihat eder. Başkalarından istediklerinizin tamamı O'nun yanında. Ondan başkasına el açanların vay haline. Vaat edilen günde adil davranırsa birçok kişi hesabını veremez. Yarın Allah mazlumların elinden tutarsa birçok güçlü emir yenilgiye uğrar.
Ve eğer isyan edenler çirkin eylemlerini görürlerse gözlerinden nice yaşlar akar. Gözlerinden nice nice yaşlar akar. Şu halde o gün için azık hazırlayın ve hareketlerinizi düzeltin. Faika bizden önce gitti. Hiç şüphesiz hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Gelin Faika'nın ruhu için hep beraber dua edelim. Rabbim, Faika'nın ruhunu salihlerin ve sevdiğin kulların ruhu içinde yükselt.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.